3 kere 1 3. 3 kere 2 6. 3 kere 3 9. 3 kere 3 kere 4 10, 12. 3 kere 5 15. 3 kere 6 18. 3 kere 3 kere 7. 3 kere 7. Evet. 3 kere 7 21. 3 kere 3 kere 8 24. 3 kere 3, şimdi 3 kere 3 kere 9, 3 kere 9 27, 3 kere 10 30.
Aferin. 3 kere 2.
3 kere 2 6.
3 kere 4.
3 kere 4. Düşünüyorum. 3 kere 4. 3 kere 4. Ne? Neyi 4'e kullanıyorduk? Düşünelim.
3 kere 4.
3 kere 4 12.
Aferin. 3 kere 5.
3 kere 5. Düşüneyim. Ha, 15. O kolaydı.
Evet. 3 kere 7.
3 kere 7. 3 kere 7 de. Dur. Bir şey düşündüm de.
Evet. 3 kere 7.
3 kere 7. 3 kere 7. Durun. 3 kere 7 21.
Aferin. 3 kere 9.
3 kere 9. Dur. 3 kere 9 muydu?
Evet. 3 kere 9.
3 kere 9. Düşüneyim. 3 kere 9. 30'dan 3 tane çıkaralım. 30'du. 20. Şimdi 30. 20. Şimdi 29 ve 28. Ama orada 28. Aa, dur. 27.
Aferin. 27. 3 kere 1.
O çok kolay. 3.
3 kere 3.
3 kere 3. Dur. 3 kere 3 9.
3 kere 5.
3 kere 5. Hı? Söyledin ama yine 15.
3 kere 6.
3 kere 3 kere 6 mı?
Hı hı.
10. Ha tamam anladım anladım.
3 3 kere 6.
18.
Evet. Son olarak da 3 kere 8.
3 kere 8. Zormuş. <laughs> Ama ben onu bulurum.
Evet. 3 kere 8.
3 kere 8.
Düşünelim.
Hı hı.
3 kere 8 21. Ay 24 24.
Hayır. Aferin, 24. 3 kere 10.
<laughs> 3. Aa, bu çok kolay. 30.
Aferin.
Bye bye.